Söz konusu pasif agresiflikse bunun kitabını yazacak 3 burç hangisi biliyor musunuz? Yaparım deyip yapmayacak, sorun değil dese de içten içe sorun edecek burçlar hangileri? Merak ediyorsanız doğru videodasınız. Balık için hiç sorun değildir. İlk fırsatta bakacaktır. Müsait olursa kesin gelecektir. Ama öyle olmaz. Öyle talihsizlikler yaşanır ki o dediği şey olmaz. Gideceği yere gidemez. Yengeçler hiç hayır diyemez. Ne kırmak ne yapmak ister. İşte bu nedenle ortadan kaybolmak en iyisi olacaktır. Boğalar görev adamıdır. Yaparım diyorsa yapar. Ama o işin sonunda ne siz yaptırdığınıza ne de o yaptığına memnun olur. Ortaya hiçbir şeye benzemeyen bir şey çıkar. Ama sorsanız ellerinden geleni yapmışlardır. İşte buna pasif agresifliğin kitabını yazmak denir. Peki sizce en pasif agresif burçlar hangileri? Yorumlarda buluşalım.